Dostlar, Yeni Nesil Atak Çaba Dershanesi'nin hazırlamış olduğu YouTube kanalına hoş geldiniz. Türev konusuyla birlikteyiz ama biz sizlere bundan sonraki yaptığımız videolardan haberdar olmanız için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tıklamayı unutmayın diyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Konumuz türev. Türev, e, reel sayılardan alınmış bir A kümesi için bir fonksiyon tanımlıyoruz sevgili dostlar. Bu fonksiyonumuz A kümesinden alınmış herhangi bir A noktası için kesinlikle sürekli olmak zorunda. Süreklinin tanımını hatırlıyoruz değil mi? Sağdan ve soldan limitin eşit. Aynı zamanda fonksiyonun orada tanımlı olması lazım. Yani f a'ya eşit olması lazım. Eğer bu varsa sizin limitiniz x a'ya giderken fx eksi f a bölü x eksi a ifadesi bir reel sayıya eşitse bu reel sayıya fx fonksiyonunun x eşittir a'daki birinci türevi denir. Birinci türevi biz f türev x dy bölü dx veya dfx bölü dx sembollerinden birisiyle gösteriyoruz. Hatırlayın, dizileri ben nasıl A N, toplam sembolünü nasıl böyle veya e, trigonometride ters fonksiyonu nasıl A R C ile ifade edebiliyorsam ters trigonometrik fonksiyonu, türevi de f türevi x, dy bölü dx veya dfx bölü dx sembollerinden birisiyle ifade edebilirim. E hocam, Can, e, d bölü dx ne demek? Türev alma operatörü diyoruz. Bir işe yarar mı? Kime göre türev alacağını söyler. Yani siz burada f fonksiyonunun x'e göre türevini alacaksınız anlamına gelir. Bakın, türev alma kuralları ile ilgili şimdiye kadar üstel fonksiyonun türevi, logaritma fonksiyonun türevi, trigonometrik fonksiyonların türevi ifadeleri vardı. Bunların tamamı kaldırıldı. Yani geriye ne kaldı? Bir sabit sayının türevi sıfıra eşittir. iki. X üzeri n şeklindeki fonksiyonlar. Yani biz buna polinom şeklindeki fonksiyonlar diyoruz. Polinom şeklindeki fonksiyonların özelliği neydi? Yukarıya katsayı olarak yaz, bir azalt. Örneğin fx fonksiyonu kim olsun? üç x kare ise türevi ne olur? iki kere üç altı çarpı x üzeri bir olur. Yani ne yapıyorum ben? Y eşittir x üzeri on ise dy bölü dx. Bu da birinci türevin tanımı değil miydi? O zaman onu katsayıya getirip ne yapıyorum? on eksi bir, bir azaltıyorum. Şurada birinci özellikte ne vardı? Sabit sayıların türevi sıfırdır. E ne demek? Fx fonksiyonu eşittir dört olsun. İçinde x var mı? E yoksa sabit bir e, Fonksiyon veya terim olur. Dolayısıyla türevi ne olur? F türevi x eşittir sıfır. Ben bunu dy bölü dx eşittir sıfır şeklinde gösterebilirim. Hiçbir şey fark etmez. Arkadaşlar üçüncü ve dördüncü özellikte işte soruların gelebileceği bir yer. Bunlar ve bileşke fonksiyonu türevi ileriki anlatımda var. Birkaç dakika sonra denk gelecek. Çarpımın türevi var. Çarpımın türevinde siz birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci diyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Burada dördüncüsünde bölümün türevi var. Bölümün türevinde yine aynı şekilde çarpımın türevini uyguluyorsunuz. Fakat araya eksi yazıyorsunuz. Bu işi iki defa yaptığım için g kare x'te ne yapıyorum? Fonksiyonu tamamlıyorum. Bakın polinom şeklindeki fonksiyonların türevini bir fx fonksiyonu için sormuşlar. Ben bu fx fonksiyonunu şöyle yazamaz mıyım? X üzeri bir küp kök x üzeri bir, evet, küp kök şurası x üzeri bir yazamaz mıyım? İç içe kökler. Peki pratiğimiz vardı neydi? üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedinci dereceden x üzeri çarp topla, çarp topla. Bir daha söyleyelim nasıldı? bir kere üç üç, bir daha dört. dört kere üç on iki, bir daha on üç. Bu bizim pratiğimizde. O zaman ne yazıyoruz? X üzeri on üç bölü yirmi yedi elde edilir. Benden şu fonksiyonun neyini istiyor? Türevini almamı istiyor. O halde ne yapıyorum ben? Y'nin türevi eşittir on üç bölü yirmi yedi başa yazıp on üç bölü yirmi yediden bir çıkararak işlemin sonucunu buluyorum. Evet, bu da bizim basit türev alma kurallarıyla ilgili polinom köklü sayılar şeklindeki bir fonksiyonun türeviydi. Bakın türevin birinci tanımı dediğimiz bir hadise var. Az önce anlattık. Türevin birinci tanımında size limit şeklinde gelebilir. Size bir fonksiyon, bir fonksiyon için e, fonksiyonun türevi kaçtır denmez. Örneğin fx fonksiyonu üç x kare eksi iki ise bakın ya f türev bir kaçtır diye sorabilir. Şöyle kapatalım. Veya f türev biri sormaz. Bu ifadeyi sorabilir. Demek ki limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a'ya a noktasındaki birinci türev denir. Nereden anlayacağız öğretmenim diyecek olursanız a noktasını ben fonksiyonda yerine yazdığım zaman fa eksi fa bölü a eksi a yani sıfır bölü sıfır limitten hatırlıyoruz, belirsizliğini vermiyor mu? Veriyorsa o zaman birinci türev demektir. Yani bu ifadeyi elde ettiğim zaman bana diyor ki öğretmenim fonksiyonun türevini al yerine a yaz. O zaman şunu kapatayım ben. Hani böyle sormamış olsun. X bire giderken fx eksi f bir bölü x eksi bir ne demek? Aa, ben şöyle bir bir yazsam bakalım bana sıfır bölü sıfırı veriyor mu?
Veriyor mu acaba? Baktık. Evet, sıfır bölü sıfır. Demek ki bu fonksiyon bana neyi tanımlıyor? Diyor ki öğretmenim f fonksiyonunun türevini al. O zaman polinomun türevi neydi? Katsayıya getir. üç kere iki altı x üzeri bir. Sabit terimin türevi sıfırdır. Kaç yazmamı istiyor benden yerine bakın. F türev bir istiyor. Ben de yazıyorum. F türev bir altı çarpı birden cevabımız kaç olur? altı olur. Dolayısıyla bakın e, sorulabilecek muhtemel çok güzel soru tiplerinden bir tanesi. Daha önce defalarca bu soruya siz Türkiye geneli sınavlarda veya e, soru bankalarına denk geldiniz. Orijinal bir soru. X eksi bir, x eksi iki, x eksi üç, x eksi dört, x eksi beş ve x eksi altı. Yani altıncı dereceden bir polinom fonksiyonun altı noktasındaki türevini soruyor. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Pratiğimiz şu. Yani altıya göre türev al. Arkadaşlar uzatmayın. Kimi istiyor? altı noktasındaki türevi. altı bu polinomda nereyi sıfır yapar? X eksi altıyı mı? Şak. Burayı ihmal ediyorum. Benim elimde hangi fonksiyon kaldı? Onu ihmal ettiğiniz zaman türev fonksiyonunu bulmuş olursunuz. X eksi iki, x eksi üç, x eksi dört, x eksi beş. Sadece götürüp yerine kaç yazıyorum? F türev altı yazarak fonksiyonu elde etmiş oluyorum. Burası ne oldu? altı eksi bir, altı eksi iki, altı eksi üç, altı eksi dört ve altı eksi beş. Yani beş, dört, üç, iki, bir. Bu da beş faktöriyelde hatırlarsanız hop yüz yirmi elde ettik. Böylelikle çok güzel bir soruyu cebe atmış oluyoruz. Evet, devam ediyoruz. Çok çok özel bir soruyla karşı karşıyayız. Çıkmış bir soru. Dostlar hemen bunu hatırladı zaten. Soruyu görür görmez. Arkadaşlar şurada bakın ben size az önce bir şey öğrettim. Ne söyledim? Eğer siz h noktasında sıfır yazdığınız zaman bu ifadeyi vermiş, öyle değil mi? Bu f fonksiyonunun e, f sıfır noktasındaki birinci türevi kaça eşittir? üçe eşittir deyip fonksiyonu ne yapacağız? Kullanmış olacağız. Dolayısıyla bu fonksiyonun ben kime göre? Sıfır noktasına göre, bakın x'e göre türev alıyorum. F türev x artı y. Öğretmenim ne yaptınız? bire göre türev almış oldum. Burada ben bire göre türev almış olsam, şurası bir çarpı değil mi? Şu dursun, kafamızı karıştırmasın şimdilik. bir çarpı f türev x artı y kime eşit? Ben x'e göre türev alıyorum. X'e göre türev aldığım için burası bir çarpı f türev x artı x'e göre türev. Burada x yok. O zaman burası ne olur? sıfır olur. sıfır artı x'e göre türev aldım. Ne elde ettim? Y. Benden ne istiyordu bu fonksiyon? F türev biri istiyordu. O zaman ben x gördüğüm yere sıfır, y gördüğüm yere bir.
X gördüğüm yere sıfır, y gördüğüm yere ne yazıyorum? bir yazarak yoluma devam ediyorum. Bakın tam şurada şu ifadeyi topladığınızda hop f türev biri elde etmedim mi? O bana neyi soruyordu? Evet, f türev sıfır. Şimdi yazabiliriz. Biz f türev sıfırı az önce kaç bulduk? Çaktırmadan buradan limitin tanımı gereği kaçtı? üç. Burada yerine yazarız. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakın f türev sıfır artı bir oldu. Evet, benden istenen sorunun cevabı f türev bir kaça eşittir? Şurası üç yerine yazdık. üç artı birden cevabımız dört oldu. Sevgili dostlar, bu belki de sizin türev alma kuralları içerisinde karşılaşabileceğiniz en zor ve en güzel soru kalıplarından bir tanesidir. Sordular. Bir daha sorarlar mı öğretmenim? Bence sorarlar. O zaman ne yapıyoruz? X'e göre türev alıp, ama hocam biz fonksiyonların türevini bilmiyorduk. E, X'e göre türev alıyorum ben. Birazdan göreceksiniz. Onlar da gelecek. Erken mi soruldu? Hayır. X'e göre türevde birincinin türevi evet çarpı içerinin türevi. Y fonksiyonu sıfır oluyor görüyorsunuz. X'in türevi y sabit bir sayı oluyor, kendisi geliyor. X yerine sıfır, y yerine bir. Peki biz bunu niye yazmış olduk? Sebebi neydi? F türev biri elde etmiş oluyorum. O zaman sıfır artı bir, değil mi arkadaşlar? Şurası sıfır artı bir, f türev bir oldu. üç artı birden dördü bulmuş oldum. Sırada parçalı fonksiyonun neyi var? Türevi var. Bakın parçalı fonksiyonun türevinde kimi istiyor bizden? F iki noktasındaki türevi istiyor. Sevgili dostlar, parçalı fonksiyon türevini alırken kritik noktada mı türev alıyorum veya e, kritik nokta değil mi, ona dikkat etmeniz lazım. Dolayısıyla bu fonksiyonun e, türevinin var olabilmesi için bir sürekli olması lazım. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman kontrol ediyoruz. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken fonksiyonumuz iki x artı bir değil mi? iki çarpı iki artı birden cevabımız beş. Peki sağdan fonksiyonumuzun limiti beş iken soldan kaç olur? X kare artı bir, bunu da yerine yazdım. dört artı birden beş. Evet. Hocam siz ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar siz iki noktasındaki türevi bulabilmeniz için fonksiyonun önce sürekli mi değil mi onu bulmanız lazım. Bir de f ikiye bakıyorum. F iki noktasındaki fonksiyonumuz x kare artı bir değil mi? Evet. Dolayısıyla bu da beş oldu mu? Bakın sağdan limit, soldan limite. O da fonksiyonun değerine eşit olduğu için ne diyoruz? Bu fonksiyon sürekli midir? Evet, süreklidir. O halde türevine bakıyoruz. Sağdan ve soldan türevler de eşitse f türev iki var diyoruz. O zaman bu fonksiyonun sağdan türevine bakalım. Sağdan ikiden büyük değerler değil mi? Götürdüm yerine yazdım. Ne geldi buradan? Hop iki gelmiş oldu.
Peki soldan türevine bakalım sevgili dostlar. Soldan türev şu değil mi? X kare artı bir. Türevi kim olur? iki x olur. Yerine iki yazarsam ben ne olur? Buradan dört olur. Bakın neyi bulmuş oldum? Sağdan türev soldan türeve eşit değil. Dolayısıyla iki dörde eşit olmadığı için ne diyoruz? F türev iki yoktur. Sevgili dostlar, bu sorunun özetini bir daha çıkaracak olursak. Bir, bir fonksiyonun bir noktada türevinin olabilmesi için kesinlikle sürekli olması lazım. Sağdan limitine baktım. iki x artı bir değerini yazdım. beş. Soldan limitine baktım. X kare artı bir değerini yazdım. beş. Ve fonksiyonun o noktadaki tanımlı değerine baktım. ikinin karesi artı birden beş. Ne oldu? Üçü de birbirine eşit oldu mu? O zaman bu fonksiyon ne diyoruz? Süreklidir. Peki sürekli fonksiyonun türevli olması gerekmiyor mu? Evet gerekiyor. O zaman eğer sağ ve sol türevler eşitse gerekiyor. Cümleyi yanlış kurmayalım. Sağdan türevimiz iki. Nereden buldunuz hocam ya? Ha, sağdan türev x ikiden büyük değerler, türevini aldım iki geldi. Sabit sayıdır. iki noktasındaki değeri de iki. Soldan türevimiz iki x geldi. Yerine yazdım dört. Dolayısıyla sağdan türev soldan türev eşit olmadığı için ne diyoruz? iki noktasında türev yoktur diyoruz ve Yeni Nesil Atak Çaba YouTube kanalında bir sonraki sorudayız. Fx fonksiyonu eşittir ax kare artı üç, x küçüktür iki, dört x artı b, x büyüktür eşittir iki. F fonksiyonu x eşittir ikide türevli olabilmesi için neyi sormuş bize? B kaç olmalıdır? Sevgili dostlar, o zaman şunu konuşmak lazım. Türevli olması için bu fonksiyonun ne olması lazım? Evet, bekliyorum cevabı. Sürekli olması lazım, öyle değil mi? Yani bir fonksiyonun türevli olabilmesi için kesinlikle ama kesinlikle önce ne olmalı? Sürekli olmalı. Peki süreklilik şartını yazalım. Limit x ikiye soldan giderken fonksiyonumuz kim olur? Ax kare artı üç değil mi? Götürdük yerine yazdık. Burada ne geldi? dört a artı üç bulduk. Sıkıntı var mı arkadaşlar? Peki sağdan limitimiz ne oldu? Limit x ikiye giderken fonksiyonumuz dört x artı b değil mi? Götürdük yerine yazdık. Buradan ne oldu? Ee, iki yazdık. sekiz artı b oldu. O zaman neyi konuşuyorduk? Bu fonksiyonun sürekli olması lazım. Sürekli. E, f fonksiyonu f iki kime eşit öğretmenim? F iki aynı zamanda sekiz artı b'ye eşit. O zaman bu üçünün birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Dolayısıyla birinci denklemimiz şu. dört a artı üç eşittir kime? sekiz artı b'ye. Buradan birinci denklemi buluyorum. dört a eksi b kaça eşittir? beşe. Neyi bulmuş olduk biz? Fonksiyonumuzun süreklilik tanımı gereği birinci değeri bulmuş olduk. Şimdi madem iki noktasında türevlidir, o zaman bu fonksiyonun iki noktasındaki sağdan Ve iki noktasındaki ne? Soldan türevleri ne olması lazım? Eşit olması lazım. O zaman türev alalım. Sağdan türevimiz bu değil mi? Fonksiyonumuz kimdi? Hemen şuraya yazalım. Fonksiyonumuz dört x artı b'ydi öğretmenim. E bunun türevi ne olur? dört olur. Eşittir. Soldan fonksiyonumuz kim oldu? Bakın şöyle yazayım ben. F türev ikiye sağdan kime eşit? dörde. Şuradan fonksiyonumuz kim bizim? dört x artı b'de e, soldan limitimiz kim oluyor? Şurayı sol diye düzeltelim isterseniz. Şurası sağ olsun. Değişen bir şey yok. Soldan türevimiz dört. Şuraları düzeltelim. Sağdan türevimiz kaç oldu? Ax kare artı üç değil mi? Bu bizim fonksiyonumuz. E, türevi kim olur bunun? Evet. iki noktasındaki türevi kim olur? iki tane ax olur. Yerine yazıyoruz. Burada neyi elde etmiş oluruz? dört tane a. Dolayısıyla a'yı kaç bulmuş oldum? bir. Bakın ne yaptık? Soldan limitimiz fonksiyonumuzun kendisi dört x artı b. Türevi kim oldu? dört. Sağdan fonksiyonun kendisi kim? Ax kare artı üç. Türevi kim oldu sağdan türev? iki noktasındaki sağdan türevimiz iki ax götürdüm. X yerine iki yazdım. dört a'yı buldum mu? O benden kim istiyordu? Hop, cevabımızı yazıyoruz. dört a eksi b beş değil miydi? A'yı bir bulduk. Yerine yazalım. O zaman dört eksi b eşittir beş ise buradan b'yi kaç bulmuş oluyoruz? Eksi bir bulmuş oluyoruz ve böylelikle bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Aa, ne geldi sevgili dostlar? Bir e, fonksiyonun grafiğinde limiti olup olmama, sürekliliği olup olmama, türevi olup olmama kısımları vardı değil mi sevgili dostlar? Bakın biz size burada e, eksi sekiz ile sekiz kapalı aralığı için kaç noktada türevi yoktur diye soruyoruz. Sevgili dostlar şuna dikkat ediyorsunuz. Eksi sekiz ve sekiz aralığında, yani toplam on yedi tane kapalı e, aralık olduğu için toplam on yedi tane terim var. Bu on yedi terim içerisinde biz bu fonksiyonun türevinin olmadığı noktalar, yani ne olması lazım? Sürekli olmayacak. Yani türev limiti olmayacak. Dolayısıyla bakın fonksiyonun pratiğimiz neydi? Konu anlattığımız zaman ne demiştik? Bir, bu fonksiyonun tanımsız olduğu, yani grafiğin koptuğu noktalar. Bir tanesi kaç? Eksi üç. Bir diğer fonksiyon nerede kopmuş bu grafik? Nerede kopmuş? Kopma yok ama bir noktasında görüyorsunuz. Bakın burada limit yok.
Limit yok. Yani ne diyoruz? Süreksiz. İkincisinde burada fonksiyonun limiti var. Öyle değil mi? Bakın limit var ama süreksiz. Evet. Bir noktasında da o zaman türev yok. Türev yok. Geldik başka kime bakıyoruz? Aa, üç noktası. üç noktasında da limit yok. Dolayısıyla limit yoksa fonksiyon süreksiz olur ve ne olur? Türevsiz olur. O zaman şöyle yapalım. Eksi üç, bir ve üç noktalarında ne diyoruz sevgili dostlar? Türev yoktur. Türev yok deyip üç tane bulduk. Peki şurada altı noktası gözümüzden kaçmasın. altı noktasını kaçırmayalım. altı noktasında bir asimtot gibi durmuyor mu? Evet, o zaman buraya altıyı da ekledik mi? altı noktası asimptottur. Dolayısıyla sağdan ve soldan türevler eşit değil. Sürekli değil bu. Sağdan soldan limitler eşit ama fonksiyon e, sürekli yok. O zaman altıda da türev yok. dört tane. Arkadaşlar geldik en çok tartışılan yere. Eksi sekiz ve sekiz noktalarına. Bakın eksi sekiz ve sekiz noktaları grafiğin tanımlı olduğu, bunu bastıra bastıra söylüyorum, tanımlı olduğu en geniş tanım aralığının, tanım aralığının diyelim uç noktaları olduğu için, uç noktaları olduğundan, bakın bastıra bastıra söylüyorum, kapalı olsa bile türevi yoktur. Ne diyoruz? Eksi sekiz ve sekizde türev yoktur diyoruz. Toplam kaç noktada? altı noktada. Şöyle yazalım. Toplam altı noktada türev yoktur. Sevgili dostlar, kafanız karışmasın bakın. Ama öğretmenim işte bir fonksiyonun kapalı olduğu uç noktalarda siz sağdan soldan türevden bahsedebilirsiniz. Ben onu konuşmuyorum. Bu noktadaki türevi anlatıyorum ben size. Sağdan türev var, onu ben de görüyorum. Fakat eksi sekiz noktasındaki fonksiyon en geniş tanım aralığı vermiş bir fonksiyon grafiğinin uç noktaları olduğu için, en geniş tanım aralığının uç noktaları olduğu için kural gereği o noktalarda türev yoktur deyip eksi sekiz, eksi üç, bir, üç, altı ve sekiz. Toplam altı noktada türev yoktur diyoruz. Ve sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sonraki sorudayız. Aa, mutlak değer fonksiyon grafiği geldi. E, grafik diyorum. Fo, e, parçalı fonksiyonu geldi. Mutlak değer fonksiyonu. üç noktasındaki türevini soruyor. Sevgili dostlar, şuna dikkat ediyorum. üç noktası acaba benim kritik noktam mı? Bakıyorum, evet, üç noktası kritik nokta.
X eşittir üç için şöyle üçün karesi eksi dokuz yazsam mutlak değer sıfırdan. O zaman ne oldu? Kritik nokta oldu. Sevgili dostlar, siz kritik noktada türev ararken fonksiyonunuzun kesinlikle sağdan ve soldan türevlerini kontrol etmek zorundasınız. Hani bir yudum su içmek herhalde hakkım oldu diye düşünüyorum. Oh, bana afiyet olsun diyoruz. Ve bir sonraki soruya devam, aynı soruya devam ediyoruz. Bakın sıfır üç noktası kritik nokta mı? Evet, kritik nokta. O zaman üçe sağdan yaklaşıyorum. Ben üçe sağdan yaklaştığım zaman benim fonksiyonum x kare eksi dokuz olmayacak mı? Peki ben bu fonksiyonun üç noktasındaki sağdan türevini almak zorunda değil miyim? Aldım. Kim oldu? iki x. Yapıştır yerine üçü sağdan. Hop, cevabımız kaç oldu? altı. Soldan bakıyorum fonksiyonuma. Soldan fonksiyon kim olur? Eksi x kare artı dokuz olmaz mı? Mutlak değeri tartışmıyoruz. Negatif yaptı. O zaman bu fonksiyonun üçe soldan neyine bakıyoruz? Türevine bakıyoruz. Aa, eksi iki x çıktı. O halde bu fonksiyon ne diyoruz? üç noktasındaki soldan türevi de eksi iki çarpı üçten eksi altı oldu. Arkadaşlar ne oldu? Neyi bulduk biz? F ikiye sağdan, üçe sağdan türev eşit değil. F türev üçe soldan olduğundan o zaman diyoruz ki f türev üç yoktur deyip bir sonraki soruya devam ediyoruz. Dershanemizin ve ilimizin güzel insanları. Fx fonksiyonu x artı bir x eksi üçün karesi x artı altının beşinci kuvveti şeklinde tanımlanmış. Bir mutlak değer fonksiyonun hangi noktalarda türevi yoktur diyor. Çok basit. Hiç kasmaya gerek yok. Sadece şuna dikkat edeceksiniz. Eğer bir pratik vereyim ben size. Bunu asla unutmayın. Bir mutlak değer fonksiyonu varsa ve kritik nokta ise bakın. Eğer bunun belli bir kuvveti bir olmasında ne olursa olsun o zaman türev var diyoruz. Bu kadar basit. Yani bura bir ise eğer ne diyoruz? X eşittir A'da türev yoktur. Ama bir değil de eğer burası şöyle olursa fx eşittir x eksi a'nın, ya ben iki diyeceğim sen iki milyar de, kuvvet önemli değil. Ben üç diyeceğim sen dört de. Yeter ki bir olmasın. O zaman x eşittir a noktasında fx fonksiyonunun diyoruz. X eşittir a'da neyi vardır? Türevi var diyoruz. Pekala bize neyi soruyor? Ha, bu soru için türevi merak ediyorsunuz, sıfırdır. Verdim örnek için. Ama bu soruda bana hangi noktalarda türevi yoktur diyordu. O zaman ben mutlak değerin içerisindeki kuvvetlere bakıyorum.